Biliyorum.
Peki bunu okuyorum. Okumak zorundayım. Herkes bilmek zorunda. Hain pusu, biri binbaşı, 8 şehit, 9 asker yaralı. Hakkari'de askeri konvoyun geçişi sırasında yola döşedikleri mayını infilak ettiren PKK'lı teröristler bölgeye sevk edilen askerleri pusuya düşürdü. İlk gelen bilgilere göre 8 asker şehit oldu, 9 asker yaralandı. Şehitler arasında bir binbaşının bulunduğu belirtildi ancak henüz kesin bilgi alınamadı. Hakkari Çukurca Karayolu'nun 15. kilometresindeki Vali Erdoğan Gürbüz Çeşmesi yakınlarında saat 09'da askeri konvoyun geçişi sırasında teröristler önceden koydukları mayını infilak ettirdi. Patlamada bir asker şehit düştü. Askerlerden yaralananlar da oldu. Patlama haberi alınır alınmaz bölgeye birlikler sevk edildi. İlk ulaşan askerler teröristlerin kurduğu pusuya düşünce çatışma çıktı. Teröristlerin açtığı ilk ateşle aralarında bir binbaşının da bulunduğu 8 asker şehit düştü. Çatışmada ve patlamada yaralanan 9 asker Hakkari Asker Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan bazılarının durumlarının ağır olduğu ve şehit sayısının artabileceği bildirildi. Değerli izleyenler,
Okuyamadım. Altını okuyamadım. Ne diyor? Ha. Okuyamadım. Ha.
Milletimizin başı sağ olsun.
geçmiş olsun, başımız sağ olsun, Allah yardımcısı olsun herkesin ama herkesin, hepimizin dua edelim.
Allah gani gani.
Sabah 9'da olmuş galiba değil mi? Biz şu an haber aldık yani, evet.
Evet, biz şu an haber alıyoruz. Allah yardımcıları olsun diyelim.
Hala çatışma sürüyor.
Yok, çatışma bitmiş ama şehit sayısı artabilir diyor. Çünkü ağır yaralılar mevcut herhalde. Evet, ne yapmamızı öngörüyorsunuz?
İlahi
İlahiler var da.
okunacak mı okunacak?
Biz devam etmeye mecburuz deniyor.
Aha. İlahi okuyacaksın o zaman bize Erol abi.